Kayar kalıplı beton bariyer uygulamaları trafik kazalarının önlenmesinde ve kayıpların azalmasında önemli görevler üstleniyor. Projelerini Samsun'da devam ettiren Kansu Taşdemir'le bu teknolojinin detaylarını konuştuk.
Dünya genelindeki ilk kullanımına bin dokuz yüz altmışlı yıllarda Amerika Birleşik Devletleri'nde başlanan beton bariyer uygulamaları özellikle trafik kazalarının önlenmesinde ciddi öneme sahip. bin dokuz yüz yetmiş beşten sonra bazı Avrupa ülkelerinde kullanımı yaygınlaşan sistemin ülkemizdeki kullanımı ise bin dokuz yüz seksenlere kadar uzanıyor. Beton bariyerlerin çarpma dayanımı, bakım kolaylığı, yerinde hızlı üretim ve düşük maliyet avantajlarına dikkat çeken ünsam Genel Müdürü Kansu Taşdemir, yerinde kayar kalıplı beton bariyer kullanımının Türkiye'de yaygınlaştığının altını çiziyor.
Kayar kalıplı beton serim işi daha çok yurt dışında, özellikle Amerika'da seksen yılından bu yana yapılmakta. Bazı Avrupa Birliği ülkelerinde ve Amerika'da çelik bariyerler trafikte tehlikeye yol açtığı için yasaklanmış. Daha çok beton bariyerler, beton otoyol korkulukları, beton güvenlik bariyerleri kullanılıyor. Fakat bizim ülkemizde daha yeni yeni buna, hatta biz önce olduk diyebiliriz. Yeni olmasıyla ilgili sıkıntılar da doğuruyor ama yani yapılan imalat daha sağlam oluyor. E, kamu kurum ve kuruluşlarına bakım maliyeti, tamirat maliyeti daha az oluyor. Diğerine oranla çok daha farklı bir şekilde daha uzun süre dayanıyor. Uygularken çevreye zarar vermiyor. Daha sağlam, daha hızlı yapacak şekilde yapıyoruz.
iki bin beş yılında Samsun'da kurulan şirket, kayar kalıp sistemi başta olmak üzere Türkiye genelinde otoyol bariyerleri ve kanallar, tünel ve raylı sistem kablo kanallarını hızlı ve sağlam şekilde yapacak çözümlere odaklandı.
iki bin beş yılında inşaat bölümü okuduktan sonra firmamı kurdum. Daha önce başka yerlerde çalıştım. Firmamı kurduktan sonra daha çok kamu kurum ve kuruluşlarına taahhüt hizmetleri, inşaat çözümleri adı altında hizmetler vermeye başladık. Daha sonrasında da e, taleplerdeki değişikliği, e, teknolojinin ilerlemesini göz önünde bulundurarak kayar kalıplı beton serim teknolojilerinde çözüm ortaklığı yapmaya başladık firmalara. Yerinde bordür, bariyer, kablo kanalları, V kanalları üretimiyle ilgili uzmanlaştık diyebilirim. Türkiye genelinde bu sektörde faaliyet göstermekteyiz.
Anahtar teslim inşaatlar, köprü, menfez, tünel gibi çeşitli sanat yapılarında müteahhitlik ve taşeronluk gibi hizmetler veren kuruluş, beton bariyer kullanımının yaygınlaşması için kolları sıvadı.
Ünsam Yapı olarak köprü, prefabrik kirişli köprüler, taahhüt hizmetlerinde yapı, yol, bu tip faaliyetlerde bulunuyoruz. Şu an Kayseri Büyükşehir'den talep var. Ordu Büyükşehir'den talep var. Çeşitli illerden böyle talepler var. Biz de bununla yaygınlaşması için Türkiye'de bazı kamu kurum ve kuruluşlarıyla resmi olsun, özel sektörde olsun görüşüyoruz yaygınlaştırmak için. Çünkü bunu yaygınlaştırmaktaki amacımız daha önceki yapılan imalatların devlete tamirat ve bakım yükü yıllık milyonlarca lira tutuyor. Biz bunu yüzde yüz farklı bir şekilde neredeyse bizim yaptığımız imalatın bir on yıl, on beş yıl tamir bakım masrafı yok diyebiliriz. Hem güvenlik açısından veya bizim yaptığımız imalatı aracın kırma şansı, kırıp da yolun karşı tarafına geçme şansı veya herhangi bir diğer araca tehlike olma şansı, yıkıp da geçme şansı yok. Bununla ilgili çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Ünsam Yapı olarak özellikle beton finişerlerimiz, iş makinalarımız, yaptığımız işte daha rahat çalışmak ve daha hızlı iş teslim yapmak adına biraz daha biz proses ekipman, projeye uygun makine ekipmanı sağlıyoruz iş ortaklarımıza, kamu kurum kuruluşlarına. Ya da bize talep gelirse proje bazlı makineyi de sağlayabiliyoruz yüklenici firmamıza, kurum, kuruluşa. Her zaman her yerde bulabileceğimiz makineler değil de proses ekipmanlarla, yani daha teknolojik ekipmanlarla çözüm ortağı olmaya çalışıyoruz. Hedeflerimiz inşaat alanında proses ekipmanlarla kamu kurum ve kuruluşlarına her türlü çözüm ortağı olmak. Şantiyelerinde, işlerinde maddiyatı ikinci planda bırakarak önce işi sağlıklı ve hızlı bir şekilde teslim etmek.